Herkese merhaba. Bugün çok mesaj aldım ilişkilere yönelik. Dünkü videomdan sonra tekrar bir açılım yapmak istedim. Kolektif bir açılım olacak ve genel olarak yaşadığınız ilişkilerle ilgili acaba sizlere bir mesaj gelir mi şeklinde bir açılım yapacağım. Danışanlarım için çok kullandığım bir açılım. Kelt açılım yapacağım. Kartlarımızı seçelim. Bakalım kartlarımız bize ne mesaj verecek. Olası sonucu en son çekeceğim. Şimdi şuradan son 3 kartım, son 2 ve son kartım. Bunları da ayıralım. İlave kart çekme gereksinimi olabilir. Şimdi genel olarak ilişkilerle ilgili bakalım durum neymiş? Kılıç Prensi ve Değnek Dokuzlusu çıktı. Burada yorgunluk ifade ediyor. Yani mevcut ilişkilerle ilgili aslında Kılıç Prensi bırakma isteğini gösteriyor. Aslında bırakıp gitme isteğini gösteriyor ama çünkü yorulmuşluk var. Ama bırakmakla da ilgili, eyleme geçmekle de ilgili bir problem var. Çünkü burada bırakıp gitme değil, hala savaşmaya devam etme enerjisini görüyoruz. Yani bir şekilde bu ilişkiyi yürütme isteğinin olduğunu görüyoruz bu kartla birlikte. Zihinsel olarak nasılız ilişkilerimizde diye baktığımızda asılan adam çıkmış. İlişkilerde aslında yolunda gitmeyen bir takım konuların olduğunun farkındayız. Belki kandırılma enerjisi, aldatılma enerjisinin olduğunun da farkındayız ama bunlarla yüzleşmekte aslında zorlanıyoruz, korkuyoruz. Bir şekilde görmezlikten gelmeye çalışıyoruz. Burada biraz böyle asılan adam önemli bir kart. Majör Arkana destesinden bir kart olduğu için zihinsel olarak farklı açılardan bakmayı becerebilmeliyiz. Yani muhtemelen burada bitirme enerjisiyle ilgili problem olduğu için bitirmek adına ilişkinize farklı açıdan bakmanız gerekiyormuş. Bu farklı açıyla ilgili başka bir rehberlik alacağım mı şeklinde ilave bir kart çekiyorum ve Kılıç Şövalyesi çıktı. Bu biraz önce çıkan Kılıç Prensi, bakın burada bırakma isteğiyle ilgili bir enerjiden bahsetmiştim. Bu Kılıç Şövalyesi de çıktığı için aslında bu asaletin bir üst asaleti olduğu için burada bırakmakla ilgili eğer bir sorununuz varsa karşı tarafın buna çoktan karar verdiğini gösteriyor. Yani sizin atamadığınız adımı ve kurtarmaya çalıştığınız ilişkiden bir şekilde karşı taraf kopabilir, gidebilir kendi yoluna. O yüzden de kendi ilişkinizin durumunu sorgulayıp Eğer yolunda gitmeyen bir takım konular varsa ilişkinize kesinlikle farklı açıdan bakmayı denemelisiniz. Ruhsal olarak ruhen nasılsınız? Azize kartı çıkmış. Azize kartında çok büyük bir yalnızlık duygusu vardır. Ve ruhsallık her tarafı aydır bu kartın ve duygusal olarak yalnızlık bir boşluk duygusu olduğunu gösteriyor. Aslında çok duygusal olup da hiçbir şey yaşayamamak kişiye çok ağır geliyor. Kadersel olarak bunu yaşamanızı gerektiğini de gösteren bir kart aslında. Biz bu kart çıktığında genel olarak kişiye bekle deriz. Çünkü görünmeyen bir takım konular olabilir. Belki bu biraz önce bahsettiğim bu asılan adamdaki kandırılma enerjisini göremiyor olabilirsiniz. O yüzden de ruhsal olarak aslında kendinizi sağlıklı hissedene kadar beklemeniz yerinde olabilir diye düşünüyorum. İlave bir kart çekiyorum. Başka bir mesaj verme. Bakın imparatoriçesiniz diyor size. Yani isteseniz her şeyi yapabilirsiniz. İsteseniz yalnız bile kalsanız, yani şuradaki yalnızlık enerjisi bile olsa siz her şekilde sorunlu olan, problemli olan konuları artıya çevirebileceğinizi gösteriyor. Yani içinizde bir imparatoriçe ruhunun olduğunu gösteriyor. O yüzden de aslında özdeğer ve özgüven duygusunda çok kuvvetli olmanıza rağmen kendinizi baskıladığınıza da işaret ediyor. Geçmişte ilişkinizde ne yaşadığınız, bakın yine bir kandırılma duygusu. Ayakları yere basamama, sağlam olmayan bir ilişkiden bahsediyor. Biraz önceki asılan adamın sebebi bu. Aslında bir şeylerin farkındasınız. Bu belirsizlikler, bu kandırılma duygusunun yoğunluğu aslında bir şeylerin yaşanmış olduğunu gösteriyor. Ve muhtemelen siz bu yaşanmış olan konuları görmemezlikten de gelmiş olabilirsiniz ya da bunu dile getirmiyor olabilirsiniz. Burada da bir kart çektiğimde geçmiş, yani ilişkinizde geçmişle ilgili ne var şeklinde değnek dörtlüsü çıkmış. Şimdi tabii bu kandırılma enerjisine rağmen, çünkü bunun üstüne çektim, bu kandırılma enerjisine rağmen yine de sanki ilişkiniz çok iyiymiş gibi hareket etmişsiniz. Yani bunu o yüzden görmezlikten gelmiş olabilirsiniz. Arkanızdan çevrilen olaylar olabilir, yüzünüze söylenmeyip arkanızdan konuşulmuş durumlar olabilir. Bu kartla birlikte aslında bir şekilde kül kedisi gibi davranmış. Yani böyle her şey dört dörtlükmiş gibi davranmış olabilirsiniz ve gerçeklere gözlerinizi kapamış olabilirsiniz.
Yakın gelecekte ilişkinizle ilgili kupa şövalyesi. Şimdi bu başka birine işaret ediyor. Biraz önce çünkü kılıç şövalyesi çıkmıştı. Kupa şövalyesi sonuçta hayatınıza sizin ihtiyacınız olan duygusal olarak ihtiyacınızı karşılayabilecek birinin karşınıza çıkabileceğini gösteriyor. İlişkiyle ilgili bilinçaltınızda ne var şeklinde çıktığında bakın para şövalyesi çıktı. Yani kupada nasıl duygular varsa, kılıçta nasıl akıl ve mantık varsa bu kartta da istikrar vardır. Aslında değer kartıdır aynı zamanda. Kişinin özdeğeriyle ilgili. Burada partnerinizden size değer verilmesini beklediğinizi gösteriyor. Ne sevgi ne bir başka bir şey. Sadece sizi kendinizi değerli hissettirecek şekilde davranmanızı istiyorsunuz. Yani burada bir özdeğersizlik duygusunun olduğuna işaret ediyor. Muhtemelen çocukluğunuzda bazı konularda yaptıklarınız desteklenmemiş olabilir veya sen yapamazsın, sen edemezsin şeklinde ifade edilmiş olabilir. O yüzden de burada bilinçaltında özdeğersizlik duygusundan dolayı da bu ilişkiyi bırakıp gitmektense, yalnız kalmaktansa bu ilişkiyi bu şekilde yürütmek işinize geliyor olabilir. Bunun üzerine bir kart çekeceğim. Bu özdeğersizlik duygusuyla ilgili bir mesaj veriyor mu şeklinde para üçlüsü çıkmış. Şimdi para üçlüsü burada uzmanlaşma kartıdır ve sanki sizin yapmak istediğiniz konularda desteklenmediğinizi gösteriyor. Yani bir şeyle ilgilenmek istediğinizde, ne bileyim üniversitede bir yeri kazanmak istemişsinizdir. Çocukken bir şey yapmak istemişsinizdir. Sen yapamazsın, sen kazanamazsın şeklinde size dönüşler olmuş olabilir ifadesi var. Yani neye ilginiz olduğuyla ilgili seçim yapmakta desteklenmemişsiniz. Belki de başkalarının hayalini yerine getirmek zorunda kalmışsınız. İlişkide partneriniz sizi nasıl görüyor şeklinde sorduğumda değnek altılısı çıktı. Değnek altılısı zaten kendini kişi zafer kazanmış gibi gösteriyor. Muhtemelen partneriniz şunu düşünüyor olabilir. Ben istemedikçe beni bırakamaz. O yüzden de bu rahatlıkla birlikte arkanızdan bu şekilde istediği gibi davranıyor olabilir. Bu kartın içerisinde ay kova enerjisi vardır. Özgürlüğü de destekleyen bir karttır. O yüzden partneriniz sizi onu bırakamayacağını düşünüyor olabilir.
Bunun üzerine de bir kart çekeceğim. Başka bir mesaj olabilir mi şeklinde. Bakın yine görmemezlikten gelmek. Yani siz aslında partnerinizle ilgili bir takım gerçeklere gözlerinizi kapamışsınız. Çünkü onun sizi bırakmasından korkuyorsunuz. Veya bu ilişkinin bitmesinden ve yalnız kalmaktan korkuyorsunuz. Hayaller, korkular, evet bakın bitmesinden çok korkuyorsunuz. Yani en büyük korkunuz bitip yalnız kalmanız ve yalnızlıktan korktuğunuz için bu ilişkiyi doğru olmadığını düşündüğünüz halde bitiremiyorsunuz. İlişkinizle ilgili olası sonuç ne olacak? Son kart bu. Son kartta bu ilişkiyle ilgili mesaj alacağız ama buraya gelene kadar genel olarak kendinizi değersiz hissettiğinizle ilgili çok kart çektim. Ancak burada İmparatoriçe kartı da çıkmıştı biliyorsunuz. Aslında bu sizin değerli olduğunuzu ama muhtemelen çocukluğunuzdan gelen özdeğersizlik duygusunun bu ilişkide partner tarafından da verilmemesi dolayısıyla kendinize olan özdeğer duygusunun daha da azaldığını gösteriyor şimdiye kadar çektiğim kartlar. O yüzden de gerçeklere gözünü kapayan bir kişi ve yalnız kalmaktan, terk edilmekten korkan bir kişi imajı bulunuyor. Peki son kart ne diyor? Kupa altılısı çıkmış. Bu nostalji kartıdır, geçmiş kartıdır. Biraz önce biliyorsunuz şurada yakın gelecekte bir ilişki olabilir, duygularını size ifade eden, açan bir kişi olabilir şeklinde söylemiştim. Bu size geçmişinizden bir kişi olarak da gelebilir şeklinde mesajı var. Yani geçmişte tanıdığınız ilişkiye girmiş olun olmayın. Arkadaş da olabilir ya da geçmişte sevgiliniz de olmuş olabilir. Bu kişinin tekrar sizi arayabileceğini gösteriyor. Veya eğer geçmişten gelen bir kişi arkadaşlık olarak devam ediyorsa bu ilişki anlamında devam edebilir. Partnerlik durumu söz konusu olabilir şeklinde mesaj çıkmış. Şimdi burada bir kart daha çekeceğim. Para altılısı. Bu ilişkide, yani takip eden ilişkide alma verme dengesine mutlaka ve mutlaka dikkat etmelisiniz. Burada fedakarlık etmekten, kendinizi kurban etme enerjisinden kesinlikle sıyırmalısınız. Ne kadar çok alma verme dengesine dikkat ederseniz o kadar çok kendinizi değerli hissedersiniz.
Bu yüzden de bunun üzerine yine bir kart çekeceğim. Acaba yapmanızla ilgili başka bir mesaj veriyor mu şeklinde. Çünkü burada gerçekten alma verme dengesiyle ilgili bir problem var ve bunu destekleyici bir kart çıktı. Bu kart balık burcu kartıdır ve balık burcunun en gölge tarafı fedakarlık ve kurban enerjisidir. Bu enerji çok yüksek olduğundan özellikle ilişkilerinizde bu konulara, bu iki konuya hem fedakarlık hem kurban enerjisi durumuna dikkat çekmeniz yönünde mesaj geldi. Umarım bazılarınız bu konuda mesajlarınızı, ilişkilerinize yönelik mesajlarınızı almışsınızdır. Eğer bana ilave açılımlar yapmam yönünde mesajlar gönderirseniz kolektif için tekrar açılım yaparım sizler için. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.